Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Anker'in yeni bir ürünü olan Nebula Astro'yu göstereceğim. Çocuklar için tasarlanan bu üründe yüz ANSI lümen ışık gücü var. üç yüz altmış derece ses özelliği var. üç yüz altmış derece hoparlörü var. İçerisinde yine Android var. En büyük özelliği ise göz koruması. Çocuklar için tasarlandığı için göz koruması var arkadaşlar. Çocuklar bunu eline aldığında ya da önüne geçtiklerinde gözleri koruması için kendini kapatıyor bu ürün. Bu özelliğiyle öne çıkıyor. dört yüz seksen p görüntü kalitesi var. D L P görüntü teknolojisi kullanılmış. üç bin iki yüz elli miliamperlik bir pili var. beş volt iki amperle şarj oluyor. Yani bunu powerbank'te şarj edebiliriz. H D M I ile bağlantı yapabiliyoruz. E, Miracast özelliği var. Yine Bluetooth'la da yine müzik e, aktarabiliyoruz. E, kutuyu açalım bir an önce arkadaşlar. Kutunun içine bakalım. Ondan sonra da yansıtmasına bakalım. Nasıl yansıtıyor? Neler yapıyor? Hep beraber görelim. Sonra da bunu bir test edelim. Öncelikle kutuyu açalım. Kutunun içinden neler çıkıyor ona bir bakalım. Sanırım şurada açılıyor. İlk önce şöyle bir kumanda ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kumandası var. İki adet ufak pille çalışıyor. Ufak kalem pil, A A A pil. İçerisinde yine kağıtları var. Başka bir şey var mı? Yok. Şurada bir ufak kutu daha var. Bu ufak kutuda neyimiz var? Bir adet U S B adaptör çıktı arkadaşlar. beş volt iki amperlik standart bir U S B adaptör. Bir adet Type-C kablomuz var. Type-C'den U S B'ye. İki tane de kalem pil çıkmış arkadaşlar içinde. Kalem pili ihtiyacımızı buradan giderebiliriz. Cihazımıza geçtiğimizde, e, cihazımız şu şekilde arkadaşlar. Göze benziyor. E, üzerinde butonları mevcut. Yine basmalı, dokunmatik değil. Basmalı butonları var. Arkasında bir adet H D M I ve bir adet Type-C girişi var. E, burada da kumandanın algılaması ile ilgili bir şey var. E, burada lensi ve yanında da odaklanma ayar butonu var.
Tripoda bağlamak için tripod yuvası var burada. Bu universal olan yuvayı kullanmış. Burada yine bir kaydırmaz zemini var. İki adet hoparlör görünüyor burada. Yani hoparlör boşluğu görünüyor. Üstte de zaten şeyleri var. Butonları var. Kutunun içerisinde başka bir şey yok arkadaşlar. Şunları ufaktan kenara koyalım. Cihazımızı çalışır hale getirip bir de deneyelim bakalım. Görüntü kalitesini deneyelim. Neler yapıyor, neler yapabiliyor bunları görelim. İçerisinde Android olduğunu söylemiştik. Android olduğu için YouTube'a ve birçok uygulamaya kolayca erişebiliyorsunuz. Şimdi bunu yansıtalım. Bir tripoda oturtayım. Duvara yansıtalım. Hep beraber izleyelim ürünü. Özelliklerine de bakalım. Kurulumunu da yapalım. Evet arkadaşlar, cihazımızı çalıştırdık. E, mesafemiz şu şekilde, yakından bir yansıtma yapıyorum. Şimdi odaklamasını da ayarlayacağım bunun. E, beraberce kurulumunu yapacağız. Odaklamasının yanında bulunan ayar düğmesinden yapacağım arkadaşlar şimdi. Görüntü gelsin. Yavaşça bunu çevirerek en net şekilde bırakıyoruz. Şu anda arkadaşlar kurulum modundayız. Bakalım Türkçe dil var mı içerisinde? Maalesef Türkçe dili yok. İngilizce olarak kurulumunu yapacağız. Bu arada şu ışığı da kapatayım. Daha net bir görüntü elde ederiz. Bunları kabul edeceğiz arkadaşlar. Burada şey var. Sözleşmeler filan. Şimdi wireless'a bağlanmamızı isteyecek. Wireless'ı açalım. Bunları atlayabilirsiniz ama biz şimdi kurulumunu yapalım. Şifremizi girdikten sonra arkadaşlar bağlanmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada kurulumda bize e, göz korumayı aktifleştirecek misiniz diye soruyor. Bunu aktifleştirelim arkadaşlar.
Şimdi sağ oka bastığımızda arkadaşlar yirmi santim, kırk santim, altmış santim gibi e, ırlar çıkıyor, şeyler çıkıyor, metraj ölçekler çıkıyor. E, biz buradan yirmi santimi seçelim şimdi denemek için. İleri diyorum. E, şuradan bir geri çıkalım. Cihazı koyduğum yerin konumundan dolayı, dolayı biraz kumandada sorun yaşıyoruz. Aslında bunu uygulamadan daha kolay yapabiliriz. E, şifre koymak istersek şifre koyabiliyoruz cihaza bu arada. Enable derseniz şifre koymanızı isteyecek. E, Nebula Connect uygulamasından daha kolay e, kontrol edersiniz arkadaşlar bu cihazı. Şimdi Nebula Connect uygulamasına ben telefonumdan gireyim. Bu infrared kumandadan bu şekilde kurtulalım. Şimdi şöyle görebileceğiniz bir açıya getireyim telefonumu da. Nebula Connect uygulamasını açtım. Burada Astro'yu seçiyoruz. Astro'yu arıyor. Buldu. Bağlan diyorum. Şu anda Astro'yu ben buradan kontrol edebilirim arkadaşlar. Ee, controller modunda şu an. Next diyorum. Bluetooth speaker modunu nasıl geçeceğimizi gösteriyor. Üzerindeki butonu bir kez bastığınızda e, Bluetooth hoparlör moduna geçiyor. Buradan temayı seçiyoruz arkadaşlar. Burada birkaç tane teması var. Ben default temayı seçiyorum. Devam diyorum. Buradan yine e, favori fotoğrafınızı seçin diyor. Bir tanesini öyle rastgele seçiyoruz. İsim istiyor bizden. Biz Evet arkadaşlar, cihazımız açıldığında ana menümüz bu şekilde. Burada Netflix var. Netflix'e giriyorsunuz. Ardından buradan Netflix'i ilk başta kurmanızı istiyor. Install butonuna basarak Netflix'i indirip kurabiliyorsunuz. Ee, Amazon Prime'ın video uygulaması var. Bu da yine aynı şekilde install'a bastığınızda kuruyorsunuz. Burada bir dosya yöneticimiz var. Ee, YouTube uygulamamız var. YouTube uygulamamızı da yine indiriyoruz. YouTube'u indirerek başlayalım. Bu uygulamaları insin arkadaşlar. Videoya tekrar devam edelim.
Evet arkadaşlar, uygulamamız kuruldu. Buradan bir çıkayım. Tekrar YouTube'a girdiğimizde uygulama direkt açılıyor. Ee, bu arada arkadaşlar e, şeyi belirteyim size. Şu an projektörün duvarla olan mesafesi e, yüz otuz santim. E, ve aldığımız görüntü e, yani görüntü olarak hani dış çerçeve saymıyorum. Görüntü olarak yüz yirmi beş santimlik bir görüntü alıyoruz. Bu mesafe için bence yeterli. Şu YouTube linkini atlayalım. Biz bir dört K buradan video açalım. Beraber izleyelim.
Türkiye'nin lider lastiği Lassa.
Reklamı atlayalım. Görüntü kalitesi gayet iyi arkadaşlar. Bu videolardan videoya telif gelmemesi için çok uzun tutmuyorum. Görüntüyü silmek zorunda kalıyorum ondan sonra teliften dolayı arkadaşlar. Ee, görüntü kalitesi gerçekten iyi. Şimdi e, bu göz koruma teknolojisini beraber deneyelim. Şimdi Barbaros'u odaya çağıracağım, ufak oğlum benim. Ee, bu cihazla nasıl bir kaynaşma yapacak? Bu cihaza neler yapacak? Şimdi hep beraber göreceğiz. Bir çocuğun yaptığı gibi tabii ki gelip bunu kurcalayacak burada. Ve göz korumanın e, ne kadar işe yaradığını beraber göreceğiz arkadaşlar. Barbaros, ne oldu mu? O neymiş öyle? Bir yakından bakmak ister misin babacığım ona? Barbaros şu an görüntünün nereden geldiğini öğrenmeye çalışıyor. Önce duvara erişmeye başladı ve duvara doğru gidiyor şu anda. Evet, Barbaros oradaki videoyu açmamızı istiyor. Şu an ona dokunarak gösteriyor. Açalım bakalım Barbaros'a video.
Evet. Evet, Barbaros artık bakabilirsin. Şu anda göz koruma altmış santimde arkadaşlar. altmış santim yaklaştığında projeksiyon kendini kapatacak. Şu an Barbaros yaklaşmıyor ama elini yaklaştırıyor ve cihaz korumaya geçiyor.
Bakkal amca, bakkal amca,
Ve Barbaros bu özelliği öğrendi.
Ne var?
yağın var mı?
Var var.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Bu şekilde göz koruması da çocuklar için çalışıyor arkadaşlar.
Var var. Ne yapayım?
Çocuklar buna çok yaklaşamıyor. Gözleri bozulmasın, gözlerine zarar görmesin diye böyle bir uygulama yapılmış. Böyle bir teknolojisi var ürünün.
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana. Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Ne var? Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Sana vay vay mangal yapsana, mangal yapsana, mangal yapsana, mangal yapsana, vay vay mangal yapsana.